Ahmet Yeşiltepe N T V arşivlerini araştırdı, İlk Meclis'in yüz dört yıllık tanıklarına ulaştı. Eski Cumhurbaşkanları İsmet İnönü ve Celal Bayar, Büyük Taarruz'un ünlü komutanı Fahrettin Altay, eski meclis başkanlarından Refik Koraltan, Atatürk'ün Dışişleri Bakanı Tevfik Rüştü Aras ve Atatürk'ün yakın arkadaşı ve koruması Kılıç Ali. N T V arşivinden tarihe mal olan çok özel röportajlar. yüz dört yıl önce Ankara'da yaşananları o günün tanıkları aktarıyor. Ahmet Yeşiltepe'nin yeniden derlediği arşiv kayıtları İlk Meclis'in Son Tanıkları belgeseli yirmi üç Nisan'da N T V'de.